Bu metinde hareketle Hazreti Hamza, yani Peygamber Efendimizin amcası Hazreti Hamza ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bedir Savaşı'nda Hazreti Hamza büyük bir kahramanlık örneği göstermiş ve düşmanın gözüne korkutacak hamleler yapmıştır. Müşriklere Ümey, müşriklerden Ümeyye bin Halef savaşta göğsüne deve kuşu kanadı takan kişi kimdir diye sorduğunda oradakiler bu Hamza'dır cevabını vermiştir. Ümeyye işte bize ne yaparsa o yaptı diye o savaşta üstün gayretini ifade etmiştir. Hazreti Hamza da böyle heybetli bir adam olarak düşünün gençler, öyle bir adammış. Hangisi çıkarılamaz? D seçeneğinden başlıyorum. Diyor ki düşmana büyük zarar vermiştir ki düşman aralarında bunları konuştu. Evet. Ee, cesaretli bir şekilde savaşmıştır. Evet, cesaretli bir şekilde savaşmış ki e, yani göğsüne deve kuşu kanadı takan kimdir diye bir lakap, e, bir böyle e, şaşkınlık ifadesiyle anlatılmıştır. Savaşın kazanılmasında etkili olmuştur. Evet, Bedir Savaşı'nı kazandık ve etkili olanlardan biri Hazreti Hamza. Düşmanlarla mücadelede geri kalmamıştır. Tam tersi önde gidenler arasındadır. Cevabımız A seçeneğidir. Kim bir mümini kasten öldürürse cezası içinde ebedi kalacağı cehennemdir. Allah onu azap, gazap etmiş, lanet etmiş ve onun için büyük bir azap hazırlamıştır. Buna göre aşağıdakilerden hangisine yer almaktadır? Kim ne yaparsa diyor bu şekilde cezalandırılır diyor. Allah bunu şu şekilde cezalandırılıyor. Yani ceza ve suçtan bahsediyor. Şu suçları yapmayın bak karşılığı budur diyor. O zaman cevap Ceyhan. Sabahları dükkanımı açarken besmele çekerim. Mükemmel. Allah'tan hayırlı ve helal kazanç isterim. Mükemmel bir Müslüman. Dükkanımı genellikle erken saatte açarım. Dükkanıma temizliğe dikkat ederim. Oh mis. Müşterilerime güler yüz gösteririm. İletişim kurmaya gayret ederim. Belki de bu yüzden benimle aynı iş yapan daha fazla aynı iş yapan kişilerden daha fazla kazandım. Belki de benim kazancım bu kadar yüksek olması diğerleriyle aynı iş yapıyor ama demek ki daha fazla olmasının nedeni bu. Farkım bu çünkü diyor. Buna göre hangisi söylenebilir? Tevekkül anlayışı yanlıştır. Bir tevekkül anlayışı var mı? Tevekkülden bahsetmiyor ki zaten tevekkül anlayışı olsa bile doğru alanı yapmış, elinden geleni yapmış. Böyle bir şeyden bahsetmiyor. Bir olanı eledim. Sonracığıma diyor ki başarısını emek vermesine etkili olmuşlar. Evet, emek vermiş ki karşılığını aldım diyor. Belki bu yüzden karşılığını aldım diyor. Doğru. Başarısını yalnızca duaya borçlu. Hayır. Emek de vermiş. Dükkanını erken açmış, besmeleyle başlamış, güler yüzle karşılanmış müşterileri değil mi? O zaman bunu da eledik. Yalnız iki.
Zekatın kelime anlamı artma, gelişme, çoğalma, bereket anlamına gelir. Hangisi artma anlamında kullanılmamıştır? Diyor ki siz hayır olarak ne harcarsanız Allah onu yenisini kat kat fazlasıyla verir. Sadaka veren erkeklere ve sadaka veren kadınlara ve Allah'a güzel ödünç verenlere verdiklerinin kat kat fazlası ödenir. Yine kat kat art- artırıcı özelliğinden bahsetmiş. C dursun, D'ye bakıyorum. Malları Allah yolunda harcayanların durumu her başın yüz dene olmak üzere yedi başak veren danenin durumu gibidir. Sürekli aç, açar, açtıkça daneler çoğalır değil mi? Allah dilediğini kat kat verir. Kat kat diyerek de bahsetmiş zaten. Ama C seçeneğine baktığımızda diyor ki onlar malların onların kendisini arındıracağını ve temizleyeceğini, yani kendisini kalbine ferahlık vereceğini, günahlarından arındıracağını söyler. Kat kat artıracağından bahsetmediği için dua et diyor, sükunet içinde ol, kalpleri yaşa- yatıştırır diyor. Allah işitir, gör, görürsen ona güven diyor. Yani arttırma özelliğinden bahsetmediği için Çorum'un C'si diyoruz. Bir insan Allah rızası için yaptığı her iyi güzel iş şeye sadaka deriz. Sadaka olarak değerlendiririz. Hangisi bu kapsamda değerlendirilemez? Komşunun eşyasını taşımaya yardımcı olmak, bir yardım kuruluşunun gönüllüsü olmak, otobüste hamile birine yer vermek, takım taraftarını tutmak maalesef ki değildir. Erkek öğrencilerim özellikle, kız öğrencilerim varsa bu bir sadaka değildir. Bu senin e, benimsediğin bir şeydir yani. O yüzden D seçeneği değil. Hatta ben bir tane daha arttırayım. Gülümsemek de sadakadır. O yüzden sürekli yanınızda biri varsa gülümseyiverin, hemen sevap point. Gülümsemek. İşte bu Kur'an kendisine uyarasınlar, Allah'ın ancak bir tek ilah olduğunu bilsinler ve akıl sahipleri iyice düşünüp öğüt alsınlar diye insanlara gönderilmiş bir bildiridir. Buna göre aşağıdakiler özelliklerin hangisi yer almaz? Ee, insanları uyarır, insanları uyarsınlar değil mi? Doğru inancı gösterir. Bir tek ilah olduğunu gösterir değil mi? Doğru inanç. Akıl kullanmayı teşvik etsinler. Akıl sahipleri diyor zaten. Geçmiş hakkında bilgi verir. Kıssayla alakalı bir şey söylemiş mi? Kıssa geçmiş hakkında bilgi veren bir şey, hikaye. Hayır. O zaman cevabımız A. Bu parçada dinin insan üzerindeki aşağıdakilerin hangisini sağladığı vurgulanmıştır. Din insanın bir değerinin olmasını, hayata nasıl bakması gerektiğini, helal ve haramı, iyi kötü, doğru yanlış, sevap, günah boyutları gibi kavramlar üzerine öğretir diyor Pandişler. Sonra diyor ki insan dinin bu öğretilenlerin benimsediği bir şey yaparken onun doğru mu yanlış mı olduğunu düşünür ve ona göre kararını verir. Dini ve değerlerini, dini ilkelerini benimsediği yerlerde ise bu ölçülerin insan için bir anlamı kalmaz. Yani al senin su içmenden, oturmandan, kalkmandan, neyi yiyip neyi içmen, içmen gerektiği Dinden, giyiminden, kuşamından, konuşman hepsini din belirliyor aslında. Senin dini davranışlarını belirliyor değil mi? O zaman hangi seçenek? Ankara seçeneği. Davranışlarının belirlenmesini. Yoksa kötü işleyenler kendilerine inanıp iyi işleyen yapanlar gibi kılacağınızı, hayatlarına ve ölümlerine bir olacağını mı sanıyorlar? Ne kötü hüküm veriyorlar. Allah gökleri ve yeri hak ve hikmeti uygun olarak herkese kazandığın karşılığını versinler diye yaratmıştır. Onlara zulmedilmez. Buna göre aşağıdakilerin hangisi vurgulanmıştır? Ya sen diyor bir kötülük yaptığında karşılıksız bırakacağını ama bir iyilik yaptığında onu karşılık, karşılıksız bırakılacağını mı düşünüyorsun diyor. Allah her şeyin bir karşılığını verir. Ama sen bunu seçiminde senin iradenle seçilmiştir. Bu neyi seçiyorsan karşılığını alacağını bilerek seç. Yani sorumluluğunu da al diyor. İnsanın sorumlu bir varlık olduğunun altını çiziyor değil mi? Ay ne biçim B bu? B. <laughs> Evet. Uzun bir soru. İslam aslında aslından olmayan dine sonradan giren ve din gibi algılanan hususları hurafe, batıl inanç ya da bidat kavramını kullanır. Bunu unutma. Bidat. Günümüzde yaygın olan bazı hurafeler şunlardır. İki bayram arasında nikah kıymanın doğru olmadığı. Bunları din için yapıyorsan bil ki dinde yeri yok. Ondan sonracığıma küçük çocukların yattığı yerde oturduğu esnada üzerinde at, aslandığında boylarının kısa kalacağına inanmak. Böyle bir şey yok. İnsanların nazar değmesine kurşun döktürmek. Yani nazar diye bir şey var ama nazar boncuğu kurşun döktürmek diye bir şey yok. Astroloji bilginleri ve burç yorumlarının doğru olduğuna inanıp buna göre kararlar, kararlar almak. Yani Allah diyor ki ey kulum geleceği bir tek ben bilirim. Başkasından bekleme. Gaybı bilinmeyen bir tek ben bilirim. Ama sen diyorsun ya bizim mahallede bir falcı bacı var. Falcı Fatma teyze çok güzel fal bakıyor. Geleceği biliyor. Böyle bir şey olabilir mi? Olamaz. Bu da batıl inançtır. Buna göre hangisi hangisinden hareketle ulaşılabilir? Bu bilgilerden hareketle hangisi ulaşılabilir? Dinin asıl kaynağının öğrenilmesi gerekir. Asıl kaynak Kur'an ve sünnettir. Öğrenilmesi gerekir. Evet, bunlar bunları öğrenelim ki içinde bunların olmadığını bilelim. Dine sonradan eklenen şeylerden uzak durulması gerektiğinden bahseder. Evet, dini konularda geleneksel inançlarda mutlaka doğru kabul edilir. Hayır, doğru kabul edilmez. Hatta bazı geleneksel inançlar burada bahsedildiği gibi reddedilir. O zaman cevap Bursa. Uhud Savaşı öncesi müşrikler Medine'ye saldırmak üzere yola çıktıklarında çıktıkları haberi geldiğinde Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şehri içeriden savunmak istemiştir. Ancak sahabelere yap- yapılan istişare neticesinde çoğunluk taarruz savaş çoğunluk, çoğunluk taarruz savaşı e, yapılmasından yana olmuştur. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de yapılan istişareye göre hareket etmiş, çoğunluğun fikrini kabul edip kendi fikrini terk etmiştir. Çünkü istişare bunu gerektirmektedir. Eğer istişare yapılır ve çoğunluğun üzerine uzlaşı sağlandığı karardan başka bir karar sokulursa bu kez otorite sorgulamaya başlanır. Yani biz çoğunluğun o zaman niye bizim fikrimizi aldın derler değil mi? Bu yüzden Peygamber Efendimiz istişareye son derece önem vermiş ve istişare sonucu çıkan kararı da kabul etmiş ve tabi olmuştur. Buna göre hangisi çıkarılabilir? Ulaşılabilir Hazreti Muhammed'le ilgili. Verdiği kararların uygulamasında ısrarcı olmuştur. Hayır, çoğunluğun dediğine tabi olmuştur. Direkt eledik zaten. Bir olanı eledim. İstişare sonucu alınan kararı uymaya tercih uymayı tercih etmiştir. İstişare sonucunda alınan kararlara uymayı tercih etmiştir. Evet. Çünkü çoğunluk ne dediyse onu almıştır. Zaten cevap çıkıyor ama iki ve üç yine de e, okuyalım. Üçüncü maddeyi de. Kendi görüşünün aksine çıkan istişare kararına uymuştur. Evet, burada da ondan bahsediyor. Bu da doğru. O zaman iki ve üç Denizli cevabımız.